Bizler müzisyenlere bu kadar sahip çıktığımız bir ortamda ee,
Belki, belki de ben kim olduğumu bilmiyorum da belki de onu e, değil olmayabilir ama bu da bir dil sorunu.
yok yok çok da yani o, o niyet, kötü niyetle söylemediğinden eminim ama biraz dikkat etmek gerek. Evet, yani öyle böyle, böyle bir şey yok.
İşte onu sormak istiyorum sana. Gezi meselesi ve kadın hareketi, bir taraftan siyasal itiraz noktası. Buralarda kendini nasıl buluyorsun, nasıl düşünüyorsun? Bunlar aslında topluma dair güven verici şeyler. Yani bunlar da olmasa herhalde kendimizi çok başka hissederdik. Bir de Gezi ikiyüzlülüğü var. Ben içindeydim, değildim ama falan diyenler. Biraz bunu
Yo, ben oradaydım. Oradayım demekten de gurur duyuyorum. İleride de onur duyduğum bir hareketim olarak kalacaktır. Evet.
o siyasal süreci nasıl yorumluyorsun? Hani kadın hareketi de dahil olmak üzere ya bir romantik duyguya dönüşür diye ben endişe ediyorum açıkçası.
Dönüşmemesini umut ediyorum. Yani çünkü o çok çok başka bir şeydi. Tam da ben hayatımda kendimle ilgili şöyle şeyler, yani yaşımla ve yaşadığım dönemle ilgili işte kendimden büyük dostlarımla sohbet ederken, ya siz her şeyi yaşamışsınız, devrimler, onlar bunlar. Benim ben seksenlerde doğdum, hiçbir şey yaşamadım, işte doksanların çocuğuyum, hani böyle büyük şeylerden geçmedim, mücadele falan derken bu oldu ve bizim hayatımızda bir şeyleri fark ettirdi bize. Ee, hiç de küçümsenecek e, şeyler değildi bunlar ve öyle bir romantizmle e, öyle olacağını düşünmüyorum. Yani şu anmasında bile herkese hissettirdiği şey, hele ki şu dönemde baskının bu kadar arttığı bir dönemde e, biz bu, biz oradaydık, bunu yapan insanlarız deyip bir kendimize getirme motivasyonu olarak bile, sadece bunu düşündüğümüzde bile kıymetli olduğunu düşünüyorum çok.
Peki bu insanların, bir, bir grup insanın, yani işte ben memleketten umudu kestim ve başka bir yere gideceğim, dünyanın başka bir yerinde olacağım meselesini belki anlayabiliriz ama sende böyle bir kaygı, ben buraları bırakıp giderim duygusu oldu mu, yoksa ben bura, buralı.
Ben hiçbir yere ait hissetmiyorum. Her yere bırakıp gidebilirim. O ayrı bir şey. Yani burayı da, şurayı da, orayı da, yani e, hiçbir şey körü körüne, hiçbir şeyin, hiç hayatın merkezine bir insanı, bir yeri, bir mesleği koymak gibi bir duygum yok. Her şey dönüşebilir. E, dönüşsün de, yani yarın pılıyı pırtıyı toplayıp gidebilirim. Ama bahsettiğin şey, hayır. Ben kendi dilimde, kendi mesleğimi inadına yapacağım. Birileri rahatsız olduysa bu rahatsızlık verme durumu beni çok mutlu ediyor ve daha güçlü hissediyorum. Yani e, e, o zaman yani birilerinden sebep bir yere gitmem yani. E, kendim istiyorsam her şeyi değiştirebilir ve giderim, onu demek istiyorum. Ama e, birinin baskısından dolayı, yani hayat bu tabii ki, yani e, ölümle tehdit edilmem, bir yerlere giden bir sürü dostlarımız var. Onları eleştirir bir yerden söylemiyorum elbette ki, hayati mecburiyetlerden bahsetmiyorum ama hayır, neden gideyim? Ben ben seviyorum bir de bu ülkeyi. Yani geçen gün şöyle bir, yani doğasına, her şeyine baktım. Aman Allah'ım, yani gerçekten her şeye rağmen bütün o e, Tuhaf kentleşmeye rağmen, estetikten uzak yapılmış, yapılmış bir sürü şeye rağmen, yani şu İstanbul'un güzelliği, Ege'nin güzelliği nerede var bilmiyorum. Ben böyle bir ülke bilmiyorum yani. Dünyanın en güzel ülkelerinden birisi Türkiye. Çok güzel.
Kuşkusuz bu kadar.
Niye niye kötü insanlara ve bu e, her şeyi kendileri yani merkezde tutan insanlara bırakayım ki?
Peki bu yani nihayetinde Türkiye'de ben Cumhuriyet tarihine baktığım zaman aydınlara yönelik, sanatçılara yönelik tutumun hiç değişmediğini ama en kötü versiyonun da en kötü halinde şimdi olduğunu düşünüyorum. Cumhuriyet tarihini iyi kötü bilen birisi olarak ve buradan çıkış yolunu herkes arıyor. Ben ama galiba böyle katı baktığım yerlerden bir tanesi, ben bugün açıkçası toplumsal sorunları elbette ki e, yapıtın kendi değerini koruyarak, yani e, iyi roman önce iyi roman olacak ama aynı zamanda da iyi roman olduğu zaman zaten politik olur diye düşünüyorum. İyi tiyatro yaptığınız zaman ne yaparsanız yapın, niteliği güçlüyse zaten e, si- siyasal tabii, yani e, apolitik yapılan şey de siyasal bir tutumdur.
Cümlesi olacak yani.
<laughs> Yani siyasete bulaşmamak da başka bir şeye hizmet eder. Buradan baktığında ya ben hiç siyasetle ilgilenmiyorum falan diyenlerden hiç hoşlanmıyorum ben. Çünkü eğer bir derdin yoksa değil, evet.
Şu devirde diyemeyiz. Çocukken bilmiyorum. Benim çocukluğumda bilmiyorum yani o kadar a, a, şey değildim, apolitik değildim ama bir şeyle bu kadar ilgilenmem hiç gerekmemişti. Yani çünkü vicdanı olan herkesin, yani bu siyasetle ilgilenmek de değil ki artık Enver.
E, toplumun...
Bu vicdan meselesi şu anda.
Hı hı.
Yoksa bir benim siyasal olarak yakın hissettiğim hiçbir yer yok ama ilgilenmek zorundayım bununla. Çünkü burada bir vicdansal mesele var. İnsanlarla alakalı bir mesele var yani şu an yapılan siyasetin içinde. Ama hiçbir zaman siyasetle ilgilenmiyorum.
Peki e,
Yani siyasetle ilgileniyorum, bir partiye sempati duyuyorum demek değil. Ama hayat bu şu anda.
ben de e, yani e, bir siyasi partili olmak ayrı bir şey. E, siyasal sorumluluk taşımak ayrı bir şey. Yaşadığın topluma karşı ben ben yani her zaman da bence böyle olmalı.
Tabii ya, bu bir insani sorumluluk artık yani.
Peki şeye döner.
Vicdan her zamankinden daha kıymetli bir şey.
Ee, evet. Ee, şimdi e, bu şeye geldiğimizde dijital platformları bütün konuklarla konuşuyoruz. Yeni bir e, alan oldu. Kimileri daha özgür bir alan diyor. Kimileri çalışma koşulları daha iyi diyor. Kimileri de yakın geleceğe dair bir kuşku da duyuyor. Çünkü oralarda da ne olacağı, sansür, baskı vesaire bilmiyorum. Genel anlamda bu dijitalleşme meselesi hem platformlar açısından hem cep telefonları vesaire, ilginin yirmi dakikalara, yirmi beş dakikalara düşmesi, en kabadayı ilginin çocuklarınki üç dört dakikaya kadar düşmüş durumda. Burada tiyatroyu nerede görüyorsun? Ve burada tabii bir e, hikaye kurmak kadar edebiyatın da orada yerine bayağı e, tartışmalı.
E, tiyatronun da kendini bu şekilde güncellemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani belli klasikler hariç, şimdi Sefiller oynuyorsan tabii ki onu altmış dakikalık tek perde yapamazsın. Ama e, Daha yeni nesil tiyatroda, yeni metinlerde, e, aynı televizyonda, o dijitaldeki, yani çünkü televiz- televizyon yavaş yavaş kendini güncellemediği sürece bence sona doğru gidiyor, söyleyeyim.
Doğası gereği.
Evet, yani ya uyum sağlayacak ya ölecek, bilmiyorum. Yani ben orada bir hani hakikaten bir böyle inanılmaz vizyonlu birinin bir kanalın başına gelip hayır ben risk alıp böyle yeni şeyler yapıyorum demediği sürece ya da başka çözümleri olmadığı sürece inişte çok. Ama dijitalde olan bu e, günümüz insanını, e, onun algısına hitap eden şeylerin aynı şekilde tiyatroya da aktarılması gerektiğini ve aktarıldığını düşünüyorum. Artık e, ben bir oyuna giderken tabii ki benim için oyuncuları ve oyun önemli ama süresine bakıyorum mesela. İki perde ise e, düşünüyorum.
Birini bu hafta
Hayır, yani çünkü eğer yeni metinlerse, yani bir klasiği tabii ki oturup izleyeceksin.
<laughs> çok uzun, kesikli.
Sevdiğin de bir oyuncu varsa zaten otur izlersin. Bunda bir şey yok ama daha kısa ve daha sert anlatım biçimleri. Şu an şey değil, böyle, bu popüler olduğu için değil. Hayır, bunu istiyorum ben. Yani bunu izlemek, bunu oynamak, bunu yönetmek daha kompakt. Ama kompakt böyle kısa ve bilmem ne değil. Tam tersine. Yani hayır, seyirciyi tutacak, yakalayacak ve hatta zirvedeyken kaçıp gidecek. Seyirci o duyguyla kalacak. Seyirci o duygudan yayılıp sonra saatine bakmayacak yani. Ee,
Yani e, telefonuna bakma ihtiyacı duymayacak aslında.
duymayacak.
Anı.
Gerçi o yani o ayrı bir mesele. Yani lütfen fotoğraf çekmeyiz anonsunun üç saniye sonrasında telefonuyla izlemeye başlıyor. Yani dünyada gerçekten beni meslekten soğutmaya yakın bir duygu.
Benim o konuda bir çözümüm var aslında. E, girişte e, herkese e, yani mesela üç yüz koltuk varsa üç yüz tane kutunun olduğu bir e, dolap ve herkese şeyini vererek e, böyle olacak.
Düşünsene yani.
Ve herkes bırakacak.
Yurt dışında şey lazerle direkt şey yapıyorlar falan ama o da oyunu bölen bir şey neticede.
O da oyunu biliyor. Yani o kişiyi cezalandıracağım diye herkesi e,
Ben bir gün oyun bitiminde söyledim ama. Herkes alkışlıyor bir şey, yani tutamadım artık. Yani Derya bana bakıyor sus diye. <laughs> Dedim çok teşekkür ederim ama hanımefendi. Bir de kadın da alkışlıyor büyük bir coşku. Yemin ederim Enver bak. Bir de oyun böyle ağlıyorum ben öne gelip de gerçekten ağlıyorum ben orada. Senin yüzüne baka baka yani bir tiradım var yani ağlıyorum.
bana bak değil mi yani?
Ya oyunun hani arada tamam şunu anlarım yani. Tamam bunu gerçekten olabilir yani.
Anı fotoğrafı.
Dizide görmüş onu çekmek istiyor. Bunu bir şey diyemem.